Geleyim de Brawl Stars'ımı oynayayım dedim. İnşallah sen de çıkar. Sen de şekerci sen de kostüm alırım. Hoş değildi. Buydu. Oldu. Hadi. Hadi. Mega kutu açtım. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi kazanayım savaşı. Hadi kazanayım savaşımı. Hadi kazanayım. Yeah, kazandım. Ben kazandım. Ben. Bakayım mega kutuyu alacak kadar param olmuş mu? Evet, hem de 2 tane mega kutu. Kaç yazacak acaba? Hemen alayım mega kutu. 6 yazdı. 6 yazdı. 6 yazdı. Öf be, bir şey çıkmadı. Neyse, bir şansım daha var. Pardon, 2 miydi? Aha, aha karakter çıkıyor. Karakter çıkacak kesin. Ay sandalyem. Ne? 10 yazdı. 10 yazdı. Geldi. Ne geliyor? Ne geliyor? Sandy geldi. Sandy geldi. Sandy geldi. Sandy geldi. Sandy geldi. Sandy geldi. Sandy. Sandy geldi. İnanmıyorum. Sandy geldi. Sandy. Hemen kostüm alayım onu. Evet. Şekerci Sandy kostümümü almak için param da varmış ya. Sandy çıktı, Sandy çıktı, Sandy çıktı, Sandy çıktı, Sandy çıktı, Sandy çıktı, Sandy. Hemen bunu ablama söylemeliyim. Abla, abla. Ne var ya? Mega kutudan, mega kutudan. Mega kutudan Sandy çıkarttım. Ne? Abla, abla gel. Bak bak. Dur Sandy'ye gireyim. Kostüm de aldım. Şekerci Sandy kostümü aldım. Ne diyorsun sen ya? Dur bir bakalım. İnanmıyorum sana. İkinci mega kutu. İkinci mega kutu. İkinci mega kutuyu açıyorum.
15. Karakter pas ne bileyim ne ve bir. Barley mi çıktı? Barley çıktı. Hemen kostüm alayım. Silver. Silver Barley. Bana ne, bana ne, bana ne Silver Barley. Bana bana. Aldım. Aldım kostümü. İki karakter çıkardım. İki, iki, iki. Hemen savaşayım. Hemen savaşayım. Ne zaman bırakacak bu oyunu? Ne Silver Barley'i?